Büşra.
Aha kayınvalide kalktı.
Anne.
Hey, hey, hey.
Mayayı önce ılık suda biraz ılıt.
İlk önce şey.
Maya iyi diyor, Maya diyor.
Ilıt ılıt onu.
Neşe Hanım, ben gideceğim 5 dakika sonra.
Bir dakika anne bir dur.
Bu ne oldu siz daha Bismillah Hatice Hanım'la bir kapıştınız ya?
Hatice Hanım biraz şov yapmaya gelmiş.
Sen çok sinirlendin. Hanım ağayım ben dedi. Yok hanım ağa öyle bir şey yok dedin.
Evet. Daha kapıdan girerken bir şovunu yaptı. Biraz da benim sinirlerimi zıplattı.
Ha kapıdan girerken de oradan da bir şey oldun sen.
O yüzden biraz ortalık karıştı.
Ha, bir kayınvalidemiz var aman Allah'ım.
Evet.
Çok konuşuyor, sert konuşuyor.
Hanıma hanıma hanım ağalık dedim, evinde söker. Burada hanım ağalık sökmez.
Kendi yemeklerinde ama acıyı seviyorsa madem öbür diğer kayınvalideler yemeklerini nasıl tadına bakacaklar?
Aynen öyle. Bugün de getirdiyse hayatta yemem, o yesin yiyebildiği kadar.
Hazır mısın biberli kayınvalideye Büşra? Böyle bir tas biber getirdi. Lökür lökür de yedi.
Evinde yemek pişmiyor herhalde.
Acı biber, acı biber sevdası varmış. Üçer beşer yedi. Şirin teyze yedi yedi de. Şirin teyze ay. <laughs> Ver bakayım inanmıyorum bir tane ver dedi. Ama yemesin ne?
Şirin Hanım iyi, hoş, tatlı bir kadın. Dün Hatice Hanım'la bayağı bir dalaştılar, sinirlerini bozdu. Bilmiyorum, tatlı bir sürtüşme oldu dün.
Dün Şirin Hanım da ağzını yaktı. Ye ye diye, güzel tadı diye. Kadının gözlerinden yaşlar geldi artık.
Vallahi acı o yedi ama ben de yedim sabaha kadar da midemden kıvrandım. Bir de tutmuş bu bayağı yeşil biber getirdim sana diye. Getirdiysen yersin dedim.
Ana yemekte somon var. Balığın yanında yine acı biber mi yiyecek?
Ben yapacağım ona.
Değil mi?
Ne yapacaksın?
Çöp şiş, arpacık soğan, acı biber fırında.
Aa, şaka yapıyorsun.
Evet.
Somona.
Evet.
Aa.
Gerçekten mi?
Aa çok enteresan. Büşra'ya bak ne biçim planları var.
O zaman masaya acı biber çıkaramaz anneciğim.
Anne bir bakar mısın?
Güzel. Bilemiyorum. Bakacağız artık.
Anne.
Kızmaz mısın? Dün Nermin Hanım kızdı, istemiyorum soframda dedi, biber miber dedi.
Efendim.
Bir bak annesi bir şey söylüyor.
Ekmeğin hamurunu yapamıyor, biberi nasıl yapacak?
Hiç ekmek yaptın mı hayatında?
Yapıyorum Zuhal Hanım.
Yapıyormuş işte.
Şimdi telaş çünkü kayınvalidem daha deneyimli.
Maya yaptım.
Tabii tabii baksın kayınvalideler bakabilir.
Attım eritiyorum. Anne bana şekeri baksana orada.
Şekeri bak annesi. Bak şekeri bakıver.
Yapamayacak galiba. Ne ekmeği yapıyorsun gelin hanım?
Keten tohumlu çekirdekli ekmek.
Ay çekirdekli keten tohumu çıtır çıtır ağza gelir ne güzel, çok severim.
Kızımız biraz panik Zuhal Hanım.
Evet annem de biraz heyecanlı olduğunu söyledi ama inşallah Allah Allah.
Anne bir çık.
Gelin kalktı köyü yıktı. Ay.
Annemize keşke diğer gelininle katılsaydın dedim. Zaten Büşra ile pek araları yokmuş.
Aa.
Birbirlerini kıskanıyorlarmış.
Getir getir getir.
Büşra neler duyuyorum, bu mikser doğru mu söylüyor?
Ben kimseyi kıskandım ama beni kıskansın.
Aa, anladım. Eltiler arası bir soğuk savaş var.
Durum çok ciddi Zuhal Hanım.
Sen nereden öğreniyorsun bütün bu gizli bilgileri?
Nedense bana her şeyi anlatıyorlar.
Şimdi soğuk su koydum içine.
Evet, kendileri anlatıyorlar bu arada.
Bir dakika, bir dakika, soğuk su değil, ılık, ılık, ılık.
Ne oluyor orada, bir şey var, bir sorun var.
Hamuru pişirmeyecek şekilde. Ilık, ılık.
Ekmek pişti şu an zaten. Sıcak suyu koydunuz.
Ilık, ılık.
Ilık ılık koyacaksınız. Mayaya ılık su. Aman ha.
Ilık su koydum, ılıttım.
Hah, çok kaynamadı değil mi? Duman gördüm, panik oldum.
Yok yok.
Aman üzülürüm. Ne yapacaksın kazanırsan Büşra?
Okuyorum Zuhal Hanım ben. Eğitimim için harcayacağım.
Ne okuyorsun?
Evet, liseyi bitirdim.
Aferin sana.
Şimdi üniversite sınavlarına hazır. İngilizce eğitim almak istiyorum.
Büşra'ya alkış.
Bravo Büşra!
Evlenmiş. Çocuğu var ama eğitim hayatına devam ediyor. Bayılıyorum böyle insanlara. Vallahi bravo. Okumanın yaşı yok, zamanı yok. Bak ne şartlarda gene 7 tane ameliyat geçirmiş. Çocuğu var. Hem şimdi üniversiteye hazır. İnşallah kazanırsın. Çok isterim.
İnşallah Zuhal Hanım.
Hem üniversiteyi kazanmanı isterim hem yarışmayı kazanmanı isterim.
İnşallah.
Lütfen tadınız. Ekmeğe dikkat et. Dünkü gelinimizin ekmeğinin içi biraz sıkı kalmıştı. Onun için çok da iyi pişmemişti. Lezzetliydi ama o ayrı.
Aç hadi.
Aç hadi. Ben gideyim.
Benim gelinimin dünkü ekmeği güzeldi ama hafiften biraz içi yumuşaktı. Ondan galiba bilmiyorum. Evde denediğimizde gayet güzel kabarmıştı.
Burada bayağı bir şey var. Hummalı bir çalışma var.
Çıngar mı?
Kayınvalide de gelin de panik Zuhal Hanım. Bence yetiştiremezler.
Ha lütfen ama.
Yetişir, yetişir.
Moral versene, destek olsana.
Bakın ocak boşu boşuna yanıyor.
Kapatabilir miyim?
Bence kapatın. Bir şey, Büşra bir şey mi koyacaksın oraya?
Oraya bir şey koymayacağım, unuttum. Buradan bana yağı ver.
Kapattınız değil mi? İyice kapandı değil mi?
Kapandı.
Ben <laughs> 2 saat sonra bir gelirmişim, ev yok.
Ne istiyorsun?
<laughs>
Evi yağ.
Ne istiyorsun? Ne istediğini söyle.
Ay bu maskeyi de Darth Vader gibi hissettim.
Anne yağ yağ.
Zuhal Hanım, maskeyle yeni bir tarz yarattınız.
Mikser mikser kenara çek. 34 mikser kenara çek.
Tuz atmadım.
Bir şeyler oluyor. Ben gideyim arkadaş, çok fazlalık hissettim şu an kendime. Aman ocağı yanık unutmayın ha.
Bir dakika, bir dakika dur.
Söndü değil mi iyice?
Kaç ben bulayım sana kız.
Tuzu bul anne çabuk.
Şimdi neler yaptın diye soracağım, sormaya korkuyorum.
Hamur pişecek.
Kapandı mı ocak? Bir gaz kokusu geliyor. Mikser. Gel şöyle bak, temiz hava içine çeksene burada.
Eyvah, gaz kokusu mu var yoksa?
Bir şeyler oluyor.
Eyvah, bugün yine olay var Zuhal Hanım.
Arkadaşlar bana 2 Halep işi bir normal. <laughs> Tamam mı? Çıtır olsun kenarları. Sen kaç tane yiyeceksin? Mikser söyle kaç?
Zuhal Hanım, bu sefer 10 tane istiyorum.
Ha, rejimde misin 10 tane yiyor?
8 tane söylemiştim ama yetmemişti.
Ya <laughs> daha yetmedi. Ben de geçen sefer 15 tane söylemiştim. Bu sefer 10 tane söyleyeyim diyeceksin. Kaç dakikası geçti hiçbir şey yapmamışken oysa ki?
8 dakika bitti, ortada panikten başka bir şey yok.
Ne seni duyuyorlar ne beni.
Heyecanlandırma. Yetişecek.
Ben gidiyorum.
Yetişecek.
Ama bak böyle ben bir şey yapamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz Büşra.
Görüşürüz Zuhal.
Kolay gelsin. Bol şans diliyorum.
Teşekkür ederim.
İnşallah güzel geçsin.
Bir tane
İnşallah.
Hadi mikser.
atayım mı daha tuz?
Hadi kolay gelsin.
Görüşmek üzere.
İnşallah güzel olur.
Hayırdır anneciğim, hamura bir şey mi oldu?
Yok bir şey olmadı, gayet güzel gidiyor.
Problem yok mu?
Yok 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 yok, güzel gidiyor.
Anne biraz un getirsin. Çok az.
Hamurun içine neler koydun gelin hanım?
Tam buğday unu koydum. Normal un koydum. Biraz koy anne.
Yani
Biraz içine ılık süt, tereyağı, 2-3 kaşık şey koydum.
süt koydun mu emin misin?
Süt koydum, evet koydum.
Eyvah, süt koymadın.
Koydum.
Süt olmazsa büyük problem olur.
Yumuşaklık olmaz.
Koymuş.
Yarışmacımız keten tohumlu çekirdekli ekmeğin mayalı hamurunu istediği kıvama getirene dek yoğuruyor. Anneciğim, ekmeğin hayatımızda önemli bir yeri var. Çok ekmek tüketir misiniz?
Ben kullanmıyorum.
O sürekli şey tüketiyor. Daha böyle esmer ekmek.
Tam buğday tüket.
Tam buğday mı?
Kiloluydu.
Kaç kilo?
90. Sonra 22 kilo verdim.
Doğumda da, doğumda aldığı kilo.
İstenen kıvama gelen mayalı hamur plastik kaba alınıyor. Dünkü gelinimiz hamuru kabarması için 1,5 saat tuttu.
O beceremediği için o kadar tuttu.
Beceremedi mi diyorsun?
Tabii yani.
Normalde ne kadar durması gerekiyor?
Normalde daha uzun süre durması gerekiyor. Ama burası yarışma olduğu için biraz mayasını fazla koyacağız. Bir de yanlış kap tercihi yapmış olabilir.
Dünkü ekmeği çok basıktı, hiç beğenmedim. Kabarmamıştı. Yani kek hamuru gibi olmuştu. Ekmek diye bin şahit lazımdı ekmek demeye. Ben öyle ekmek görmedim. İnşallah bugünkü de öyle olmaz.
Dünkün ekmek gibi yani göremedim. Çünkü içi biraz çiğdi, dışı pişmişti, içi çiğ kalmıştı.
Çekirdekli ekmek olur mu? Olmaz. Çekirdek dedi, normal çekirdek, kabak çekirdeği.
Aa, olabilir mi?
Demir kapta mayalanmaz.
Sen o yüzden mi plastik kap tercih ettin?
Anne bir baksana.
Plastik kaba alınan mayalı hamur hava almayacak şekilde streçle kapatılıyor.
Keten tohumlu ekmek hiç yemedim. Bilmiyorum, tadacağız artık. Simit falan yedim ama ekmeğini yemedim.
Keten tohumlu çekirdekli ekmek. Yemiştim daha önce, biliyorum. Bu konuda bilgim var. İnşallah kıvamını tutturur, beğenirim.
Bakacağım pişmiş mi, içi falan çiğ mi, değil mi? Ona göre puanımı veririm.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.